This time I feel the blues have departed. Nothing can keep me away from this feeling. I know I am simply falling. You have goes again. You have broken into my heart. Oh, I'm falling deeper, I'm falling deeper.
dört, yirmi beş vişne. <clears throat> Hı. Aynen. Olur. Belki bir tık daha hatta şöyle. Okey. Haber vereceğim hocam.
Okey. Alıyorduk ya.
Ne zaman ya? Oğlum ona baktık da kanuncuyla bakmadık. O da çalıyor ya.
Ha, onunla bakmadık. Tamam, pardon.
Şey nerede Doğukan? Su getirsin bize su.
<laughs> Söylerim.
Ağzım kurudu ya. Buna da böcek gelmiş foha. Neyi arayayım ben bir? Burak Bey'le devam edelim mi? Burası tamamdır. Çok teşekkürler. Evet evet. Ömer Bey buyurmak ister misiniz? Ömer Bey tamamdır. Çok teşekkür ederim. Buyursunlar. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Akan, yıkıp yapan, akışın çizgilenmiş sesiyiz.
Biz bugünün kahramanı, yarının habercisiyiz. Bu durmadan akan, yıkıp yapan.
Abi konuşmada okeyiz. Ee, Mustafa abi de gelirse hemen bakarız.
Gelsin, şarkımızı da alalım, ondan sonra gidelim. Burada seninleyim, sokaklarda seninleyim, rüyalarda, uykumda seninleyim. Telefon çalsa bile konuşurum sen diye. Sen varsın yanımda, söylenen sözler senin, aşk şarkımsın benim.
Duyumda her şey okey mi içeride?
Ay Şerif abi.
Benim için tamamdır Caner Hocam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, ben de teşekkür ediyorum.
Tabii. Açık.
Sibel sen ne yapıyorsun be kardeşim ya? Neyin peşindesin oğlum?
Çok teşekkür ederim. <laughs> Duydum, merak etme.
Şuradan ben şarj aletini çıkartayım.
Sevda Hanımlar.
Ne yaptın? Neymiş?
Sevda Hanımlar tamamdır.
Aynen.
Murat Beyler.
Aynen. Ahmet maaşını beğenmiyorum. Bununla, bununla devam edelim. Vallahi var ya, ben gördüm gördüm çocuğa.
Telsiz sende var galiba.
Bak ne yaptı?
Telsiz sende var galiba. Ben bir şey olursa.
Anonsu tekrar alabilir miyim?
Biz de
Okey vereceğim şimdi. Kulisi açıyorum yavaştan.
Evet evet, kulisi açabiliriz.
İyi oyunlar. Buyurun. İyi oyunlar arkadaşlar.
Hadi inşallah.
Yoksa doktor mu?
Bak Ayhan, eğer o muhtar buraya gelmezse senedir tanıyoruz Kamil Bey ya bu. Sen git çağır. Ne yapıyorsun?
Bugün iyi günümdeyim. Sana bir sakinleş.
Yatsana oğlum. Ay buradan çok güzelsin Muharrem.
Süreyya abi şu an tam olarak bana ne yaşatıyorsun abi?
Kalabalıktan kargaşa, birlikten kuvvet doğar dedim, babamın lafını yapıştırdım gitti.
Vay!
Evet.
Nereye?
Uzatmışlar da
Şöyle.
Dikkat dikkat! Sevgili mahalle halkı, lütfen evlerinize dağılın.
Ama benim bugün buraya çıkmamın bir sebebi var. Ah! Ben senin için her şeyi yaparım dedim. Ben güzel beceremedim bu var olma meselesini. Ah! Ama benim bildiğim bir insanın yaptığı, söylediğinin aynısı olmalı. Ben işte o adamım. Ben söylediğini yapan adamım. Bu aşkla benim aramda özel bir husumet. Aydınlıkevler semtinde Romeo'nun teki çıktı duvarın tepesine. Ama Juliet oralı olmadı deyin. Oralı olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele buydu deyin.
Ve biliyor musun? Benimle aşk arasında da bir husumet var. Benimle sevmek arasında da.
Gel benimle. Ben seni hiç üşütür müyüm? Ya ben seni ısıtmak için gerekirse kendimi yakarım.
Bu söylediğin çok manyakça bir şey.
Ah! Ulan yavaş! Sülün. Ver ellerini. Ya korkma bu kadar. Lütfen. Ah! Sülün!
Hiç olmazsa aynı tarafa düştüler. Oyunlarını doğru düzgün oynasınlar, camlarımızı kırmasınlar. Bu.
Olur da dara düşersiniz. Satın bu resmi. Bununla istediğiniz kadar kok kömürü alabilirsiniz. Ben size yenisini yaparım. Gözlerinizden öpüyorum. Sağlıcakla. Süreyya.
Ben teşekkür ederim.